Tutuklama talebiyle seni mahkemeye sevk etmedi. Ama şu an yürütülen soruşturmada
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmede bugün olanlar herkesi bir kez daha şok edecek. Didem Arslan gerçek katili yakalamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Baba Mustafa Erdem'e yükleniyor ve Mustafa Erdem hiçbir şey itiraf etmiyor. Çünkü Mustafa Erdem her şeyi biliyor ve farkında. Hatta Fatma Erdem bir şeyleri ağzından kaçırıyor fakat itiraf etmekte güçlük çekiyor. Çünkü baba Mustafa Erdem'den çok korkuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Şükür Türkan 10 yıldır kayıptı ve Fatma Erdem 10 yıl sonra kızını bulmak için programa başvurmuştu ve yeni gelişmeler yaşandı. 3 aydır bu programda yer alan Fatma Erdem'in açıklamaları ile Mustafa Erdem cezaevine girmişti. Şimdi Fatma Erdem Mustafa Erdem'den korktuğu için bu zamana kadar konuşmadığını ama bu saatten sonra hiçbir şeyden korkmadığını ve her şeyi açıklayacağını söylemişti.